İletiyoruz buradan.
Teşekkürler Ertem Şener. Evet, yanımızda Kayserispor Genel Menajeri Süleyman Hurma var. Efendim iki iki yakaladınız ama ikinci yarıda gelen iki gol ve dört iki mağlup oldunuz.
Evet, tabii ki çok üzgünüz. Bu maçı bu şekilde olmasını hak etmiyorduk ama e, yedi tane ilk on birde oynayan oyuncumuz maalesef yoktu. E, sezon başından beri e, sekiz ilk on bir en değerli oyuncumuzdan yoksun oynuyoruz. O arada da üzülerek söylüyorum ki oynadığımız dokuz maçın yedisinde Gales hakem hatası oldu. E, hakemlere saygı göstermek istiyoruz. E, Türk hakemliği bir ara çok mesafe aldı ama e, sanıyorum ki bin dokuz yüz yetmişlere dönmek üzereyiz. Öyle görünüyor şartlar. Yani bugün
Peki bugünkü pozisyondan dolayı da mı bunu söylüyorsunuz?
hiç penaltılarla falan ilgili hiçbir şey söylemiyorum. Yani penaltılar görülmüştür. E, hiçbir şey söylemiyorum ama kartların kullanış biçimi. Mesela baraj kurduramadı. Cüneyt Çakır düzeyinde bir hakem Galatasaraylı oyunculara barajı kurdurmayı beceremedi. Kurmadı Galatasaraylı oyuncular barajı. Gitmedi onun dediği yere. Onun mesafe, söylediği mesafeye gitmedi. Bir, kartları kullanış biçimi, saygı göstermeyi çok arzu ediyoruz tabii ki. Ama saygı gösterilecek bir ortamın da oluşmasına herkesin çaba sarf etmesi lazım. Kayserispor çok iyi bir takım. Kadrosunda on yedi tane milli oyuncu var. Ülkemizin en genç takımı. Bugün e, sahada tam yedi tane e, yirmi üç yaş, yaşının altında oyuncu vardı. Bu takım yine gelip ligi en kötü ihtimalle altıncı bitirir. E, bundan hiçbir endişemiz yok, hiçbir korkumuz yok. Ayrıca e, dinamikleri olan da bir takım. Yani harcama yapması gerekiyorsa devre arasında yirmi milyon euro harcar, yine bir şey yapabilir. E, güçlü bir kulüp çünkü. E, o güçlü yapısının kolay kolay bozulması da mümkün değil ama e, gerçekten söylüyorum.
Duyabiliyor mu?
Yani bu kabul edilebilir e, durumda değil. Yani bizim durumumuz kabul edilebilir durum değil. Yani, e, hakem
Devrim.
Olağanüstü bir şey diyor.
hakem şanssızlığı açısından zaten yeterince şanssızız. sekiz tane oyuncumuz sakatlandı. E, çok dramatik bir hale geldik. Geçen hafta Bursa'da neler yaşadığımızı e, bütün Türkiye seyretti, gördü. Onun üzerine bu hafta burada yaşıyoruz. Bursa maçından bir hafta önce yüzde yüz golümüz, penaltımız verilmedi. Ondan önceki Trabzon maçında penaltımız verilmedi. Ondan önceki Elazığ maçında golümüz ve penaltımız verilmedi. Daha geriye gitmek istemiyorum. Daha çok var da geriye gitmek istemiyorum. Tek isteğim şu: takımlar kazanır veya kaybeder. Tabii ki hakem hatası da olacak. Biz bunu e, öngörmek ve kabul etmek zorundayız ama hakemliği bin dokuz yüz yetmişli yıllara götürmemek, götürmemek zorundayız. Yani çünkü şey oluyor, o zamanlar sorun yok. Sadece izleyenler izliyordu. Şimdi bütün herkes seyrediyor. Yüz kamerayla seyrediliyor. Şık durmuyor. Futbolumuz adına şık durmuyor.
Evet.
Devrim.
Stüdyodan bir soru var.
Devrim, e, Süleyman Hurma'ya çok çok selamlarımızı iletiyoruz.
Vallahi stüdyodaki herkese saygılarımı sunuyorum.
E,
Oradaki herkes bizim e, dostumuz, çok sevdiğimiz büyüklerimiz.
çok teşekkür ediyoruz.
Arkadaşlarımız var. Ee, Ümit Hocam var. Ona da sevgilerimi yollamak istiyorum.
Teşekkürler.
Çok teşekkür ediyoruz.
Sağ olun.
Teşekkür ederiz. Selam söylesin.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olun.
Çok teşekkür ediyoruz. Ümit Hocam'ın da selamı var. Devrim, onu da iletirsin. Ee, şunu söyleyeceğim.
Evet, selam söylüyor herkes.
Evet, biz dostuyuz.
Çok teşekkür ediyor.
Dostuyuz, kardeşiz ee,
Başarılar diliyorlar.
Sağ olsunlar.
ama
Ben de onlara çok teşekkür ediyorum.
Sağ ol.
Kolay gelsin.
şu yorum, şu yorumu da şu yorumu da yapamadan geçemeyeceğiz tabii.
Sağ ol.
Evet, soruyu unuttum. Soru soracaktık Devrim. <laughs> Soru soracaktık. Çok teşekkür ediyoruz. Evet, Devrim Zengi e, röportajları devam edecek.
Evet Ertem Şener, evet. E, e, öz, özür dilerim, özür dilerim. Bir, çok özür dilerim. Evet Süleyman Bey, bir, evet bir soru
Soru var demiştim mi?
Evet.
vardı.
Evet.
Soru var Devrim. E, şöyle bir yorumda bulunacağım. Süleyman Hurma'ya e, Süleyman Hurma'ya saygı duyuyorum söylediklerine ama e, aynı hakemlerle geçen sene oynadılar. Aynı hakemler değil miydi? Yani hakemler Kayserispor iyi olunca bunlar pek söylenmiyor.
Evet.
E, dostluk başka ama iş başka. Biz buradan işi soralım. E, aynı hakemler değil miydi? Bir ikincisi, Kayserispor'da ne oluyor? Neler oluyor? Sıkıntı ne? Prosinecki'nin istifası söz konusu mu?
Evet. Ertem Şener şunu soruyor, diyor ki geçen sene de aynı hakemlerle oynandı. E, bu lig.
Evet, geçen sene de geçen sene de lig yapılan araştırmalar var. Bu Merkez Hakem Kurulu göreve geldiğinden itibaren Türkiye liglerinde en fazla hakem hatasına maruz kalmış takım Kayserispor'dur ve hakem hatasıyla kazandığımız bir tane maç yok. Mesela hata ise bir gün denk gelir. Bir tane yok olmasın da zaten. Allah bize haram puanı nasip etmesin. Geçen sene de aynı sorunları yaşadık. Mesela Ankara'da bir kupa maçı vardı. Fenerbahçe ile oynadığımız, nasıl gittiğini herkes hatırlar. Biz bu maça yönelik konuşmuyorum zaten.
Anladım. Genel bir değerlendirme.
Gayet tabii gidiyorum ki bin dokuz yüz yetmiş, herkes için söylüyorum.
İstifalar.
Şu son haftalarda bütün maçlarda yapılanları görmüyor musunuz? Yani bunu görmemek, ben anlıyorum tabii ki üç büyükler çok çok revaçta. Bu ülkenin sporunda lokomotif e, e, oluyor. Bak bugün bizim stadımızda bile biz mesela bin civarında bizim Kayseri seyircisi vardı. Diğer Kayserilerin tamamı şeyi tuttu. Galatasaray'ı tuttu. Bunu anlıyorum. Buna, buna saygı da gösteriyorum. Bu toplumun bu isteğiyle tabii ki insanlar buluşur. Bu isteğe göre yorum yapılır. Yarın gazetelerde şöyle yazılacağını biliyorum. İşte Galatasaray'ın zafer gecesi yazılacak. Bununla, bu, çünkü bu isteniyor e, şey tarafından, insanımız tarafından bu isteniyor. Ama aydınlar toplumun peşinden değil, önünden gider. Biraz biz topluma da e, duygun, düzgün ve o, olgun şeyleri söyleme zorunluluğumuz var. Ben bunu söylemeye çalışıyorum. Becerebildiğimce de terbiyeli bir dille söylemeye gayret ediyorum. Çünkü bu maç sonu dört iki kaybetmiş bir takımın e, başındaki birisi olarak çok şık konuşmak da çok kolay olmuyor. Yani her zaman da konuşmuyoruz biz.
Peki e, Kayseri'de başkanın e, geri dönmesi söz konusu mu? Bir de e, Prosinecki'nin e, istifası gündeme geldi mi hiç?
Biz de biz öyle üçüncü sınıf bir takım davranışı sergilemeyiz. Burada bir başarısızlık söz konusuysa bu herkes için. Hepimiz varız bu işin içerisinde. Bir yani Hocanın sırtına bunları yükleyip göndermek gibi bir geleneğimiz olmaz. En azından ben böyle bir şeyi kabul etmem söz konusu değil. Dolayısıyla Kayserispor neden bu durumda olduğunu zaten biliyor. Çözümlerini de biliyor. E, o da bir işte söylüyorum. Ben geçen sene de kötü başlamıştık lige. Söylemiştim gelir beşinci oluruz diye. Geldik beşinci olduk. elli üç puan aldık. E, ikinci devre e, elli puan almamız gerekirse elli puan alırız biz.
Peki Recep Mamur ve size özellikle bugün Cumhurbaşkanı'nın e, bir tembihi olmuş, bir ricası olmuş geri dönün diye. E,
Evet, öyle ol, e, bir devlet büyüklerimizin tamamının bu yönde telkini var. E, ben tabii ki bu konuda karar verici pozisyonda değilim. E, Sayın Başkanımız bu konuyu değerlendirecektir. E, ama e, bugünkü gibi stat'taki şeyler e, başkanımızı da, yöneticilerimizi de, sporcularımızı da, teknik adamımızı da gayet tabii ki beni de üzüyor. İnsan kendi sahasında e, dört tane maçı deplasman oynamaz.
e, bizzat Cumhurbaşkanımız sizinle ve başkanla mı görüştü?
Yani çok hani o konulara şey yapmak istemiyorum ama devlet büyüklerimizin bu konuda e, durun ve bu işi e, devam ettirin. Biz sizden razıyız. E, sorunlarınızın ne olduğunu da biliyoruz e, diye telkini oldu. E, Sayın Başkanımız bunu değerlendirecektir. E, önemli olan Kayserispor Kulübü'dür. Kulüp zaten biraz önce söylediğim gibi güçlüdür. E, ne gerekiyorsa onu yapabilecek durumdadır.
Peki çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim ama hoca ile ilgili bir şey bizde olmaz.
Peki çok teşekkürler.
Onun,
Çok sağ olun. Evet Ertem Şener, e, Süleyman